Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. İftah lena.
Üyelerimizin için yem, un, küspe yeri açtık sanayi sitesine. Esnaf duasıyla açılışımızı yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun.
İmran Başkanımız e, buraya bir yeni hizmet kazandırdı. Çiftçilerimize hayırlı uğurlu olsun. E, piyasada bir nebze biraz daha ucuz ürünlerimiz var burada. Vatandaş e, istifade etsin diye bu hizmeti bize kazandırdığı için İmran Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Fazla kar amacı gütmeden ancak kendi çarkını çevirecek şekilde fiyatları minimum seviyede tutmaya çalışıyor. Bunun için kendisine teşekkür ederiz.